Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Arkadaşlar geçenki videoda yine dünyayı fethetme videosu çekmiştim ve arkadaşlar o videoya tamı tamına 4 like gelmiş. Ben 2 like yeter demiştim. 4 like gelmiş arkadaşlar. O yüzden bu videonun devamını çekiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ordu gücümüz birazcık düşük. Geçen videoda saldırı yapmıştık arkadaşlar. O yüzden ordu gücümüz birazcık düşük. Hava gücümüz falan filan. Onları geliştirip hemen bir ülkeye saldıralım. Evet arkadaşlar, kendimi 3 yıldız yaptım birazcık arkadaşlar. Cezayir'e dalmayı planlıyorum. Hava gücümüze bir bakalım. Hava gücümüz 3 yıldız. Şeyimiz 3 yıldız. Onun deniz gücü 2,5 yıldız. Benim deniz gücüm 3 yıldız. Evet, artık buraya saldırabiliriz. Cezayir bizdedir inşallah. Hadi alabiliriz. Alabiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Hadi. Okey, bu maç bizde. Evet, gördüğünüz gibi kazandık arkadaşlar. Artık Cezayir bizim. Hangi fabrikalar varmış? Petrol kulesiyle gübreler varmış arkadaşlar. Buradan hızlıca kendimizi birazcık yükseltelim ki bize saldıramasınlar arkadaşlar. Birazcık hepsini bir yıldız yapsak yeterdi arkadaşlar. Hızlıca bir Amerika Birleşik Devletlerimize falan filan bir göz atalım. Tabi bulabilirsek Amerika. Çin'imize hiç saldırı yapılmamış, iyi. Amerika'mıza saldırı yapılmış mı? Amerika şurada bir yerdeydi. Amerika'yı bulamadık. Bir dakika arkadaşlar. Şuradan yapabiliriz diye düşünüyorum. Bir dakika, neredeydi o? Şuradan. Ah, kapat şunu, kapat. İlerlememizi kaydedelim. İlk olarak askeri üstümüzü Avrupa, Afrika, Amerika olarak değiştirelim ve Amerika'mıza ışınlanabiliyor muyuz artık, bir deneyelim. Çünkü, tamam, Amerika yaptık. Olmuyor. Olur sanmıştım. Maalesef olmuyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Amerika'mıza göz atamayacağız maalesef. Şuralardan ordumuzu güçlendirelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yani birazcık nasıl desem ordumu yükselttim. 4 yıldız yaptım burayı. Burası tabi 2 yıldız var. Bir de denizciliğimizi yükseltebilirsek arkadaşlar çok iyi olur. Denizcilikte bir 2 yıldız. İzlanda'ma saldırmışlar arkadaşlar maalesef. Şimdi güzel uygun bir yere dalırsak iyi olur. Şu Romanya'ya dalsak ama <clears throat> Şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben 4 yıldızım. O 2 yıldız. Ama ben ona saldırdığımda kaybederim. Çünkü onun hava savunması 2,5 yıldız. Benim hava savunmam 2 yıldız. Hava savunmamı yükseltebilirsem ve gemiciliğimi yükseltirsem arkadaşlar inşallah oraya dalabiliriz. Şu anda 2,5'tan biraz daha fazla. Şu an bile alabilirim. Bir bakayım Romanya'nın şeyi. Ben şu an ondan daha fazlayım gibi geliyor ama işimizi riske atmayalım. Birazcık yükseltelim arkadaşlar. Şuradan güzelce 3 yıldız olmak üzere artık alırız diye düşünüyorum. Bir de denizcilerimizi yükseltelim birazcık arkadaşlar. Hemen para kasıp geleyim. Evet arkadaşlar, şu anda her yönden güçlüyüz sanırım yani. Bayağı bir şey yaptık. Bu arada Türkmenistan'a saldırı olmuş. Türkmenistan'a birazdan bir bakabilirsek, eğer yerini bulabilirsek bakarız. Türkmenistan bize yakındır diye düşünüyorum. Hemen dalayım Romanya'ya. Romanya'mı da alırsam inşallah, alabilirsem daha doğrusu. Okey. İzlanda'da kötüleri yani asileri ezmişiz. Türkmenistan'a saldırı gerçekleşmiş. Birazcık düşmüş. Neyse, sıkıntı yok. Yine de askeri birliklerim güçlü. Şimdi buradan alabilecek miyiz Romanya'yı? Romanya'yı alabilirsek çok iyi olur. Her şeyi hesapladım arkadaşlar ve kazandık. Şuradaki uçağı düşürelim. Paramızı alalım. Oo, Romanya'nın 3 tane fabrikası varmış. Zaten benim Amerika'da falan filan 5 tane var. Amerika'ya yakın. Şuradan yükseltelim. Bu Romanya elimden gitmesin. Ben bunu bayağı yükselteyim. Şu 1000 olsun, bunu da yapayım arkadaşlar. Bayağı bayağı yükselteyim. Okey. Romanya'mızı güçlendirdik birazcık da olsa. Şimdi başka saldırabileceğimiz yerler. Bulgaristan'a dalabiliriz. Bulgaristan ama kendimizi ilk olarak güçlendirmeliyiz. Bulgaristan'a da dalıp da bu videoyu bitiririm arkadaşlar zaten. Bulgaristan'a dalmak için bakalım. Bulgaristan'ın birlikleri, yerel ordusu Bulgaristan'ın 1,5 yıldız gibi bir şey arkadaşlar. O civarlarda. Hayır, hayır, saldırı gerçekleşiyor. Türkmenistan'a saldırıyorlar. Hayır. Abi gözümün önünde Türkmenistan'a saldırdılar şu an. Hadi alırım. Yes. Bak Hollanda Türkmenistan'a saldırmış. Allah'tan aldık. Türkmenistan'ı tekrardan güçlendireyim ben bir arkadaşlar. Hava savunmamız tamamen düşmüş. Hava savunmasını da yükselteyim. Şuradan hava savunmamızda en azından bir yıldız yapalım arkadaşlar. Eskisi kadar güçlenmesi de arkadaşlar yine de idare ederiz. Abi Türkmenistan'ıma saldırdılar ya. Neyse lütfen yerel ordumuza bakalım. Yükseltelim yerel ordumuzu. 3 yıldız yaptık yerel ordumuzu. Bulgaristan'ın yerel ordusu 1,5 yıldızmış. Çok da yapmışız yani. Ondan sonra Bulgaristan'ın hava kuvveti yok mu? Bir dakika. Bulgaristan'ın hava kuvveti yok.
Çok iyi. O zaman denizciliğine bakalım. Bulgaristan'ın denizciliği bizimkisinden biraz daha yüksek. Biz bir denizciliğimizi 3 yıldız yapıp da alsak iyi ederiz. Çünkü onun 2 tane denizcilik var gibi gördüm ben onu. Birazcık yükseltelim. Hemen para kasıp geleyim. Gördüğünüz gibi 2 milyon TL bulunmakta arkadaşlar. Bu gördüğünüz gibi şurada. Hemen gelelim. Hızlıca ama hızlıca kendimizi birazcık basalım. Artık saldırmaya hazırız gibi düşünüyorum. Her şeyimizi yükselttik. Dal. Dal. Bundan sonra da zaten videoyu bitiririz arkadaşlar. Arkadaşlar sırada birazcık video yani 7-8 dakika civarında olacak arkadaşlar. Uzun video yani yapmak istemiyorum şu an için, şu anlık. Şuradan paramızı alalım. Alabilirsek Bulgaristan bizimdir. Okey. Çok iyi. Bugün bayağı bir ülke fethettik. Atom bombasına sadece 9 ülke kalmış. Video içinde atom bombasını atabiliriz. Bu videoda içinde değil tabii ki de. Başka videolar içinde atom bombasını atabiliriz arkadaşlar. Yakında. Bunun havacılığı olmuyormuş gördüğünüz gibi. Açılmıyor arkadaşlar havacılık şuradan. Neyse arkadaşlar, Bulgaristan'ımızı ele geçirdiğimize göre bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Bir dahaki videoda hangi ülkeye dalalım sizce arkadaşlar, siz söyleyin. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.